Kanlı bıçaklı mıyım, düşmanlı mıyım? Hiç umurumda bile değil. Bugün doğum günüm. Sonuçta doğduğum bir gün ve ben buradayım. O yüzden hangi arkadaşım olursa olsun kazandığında beni götürmek zorundaydı bence. Eğer götürmeseydi net bunun kavgasını <laughs> yapmıştım.
Hani ben atıyorum oraya kafam rahat gitmem lazımdı. Oradayken aklım Tuğçe'de kalmaması lazımdı.
Hı.
Tuğçe gitti diye kızı bırakamazdım yani abi burada.
Bence çok doğru bir karar.
Elif arkadaşımıza hayırlı olsun. İlk sembolünü kazandı. Ancak <laughs> ya sen Gökhan'la kankisin. Ne oldu Gökhan'ı bıraktın da Berna'yı götürdün? Elif Hanım, bunu sana sorarlar.
İşte bak diyorum ya, senin mesela bu olgunlukla karşılayabileceğini biliyorum. Hani bunu hiç çekinmeden söylüyorum. Ama mesela Gökhan'ın bu konuda alınacağını da biliyorum. Ki alınmış da geldiğimden beri yüzüme bakmıyor. Ama ne yapayım abi yani? Dediğin gibi hani şimdi iki kız bir de Gökhan'ı götürsem çok saçma bir durum, ne alaka?
Doğru bir hareket yaptım ben sonuna kadar. Hareketinin doğru olduğunu savunuyorum ben.
Ya şimdi akla şu geliyor. Hani ben gidebilir miydim? Ben aslında gideceğimi düşünüyordum. Beni götüreceğini düşünüyordum açık konuşmak gerekirse ama saygı duyuyorum. Kendi kararıdır. Ben hani bunlara takılacak bir insan değilim hiçbir zaman. Kızlar hep beraber kızlar bir karar almışlar galiba. O şekilde gittiler. Afiyet olsun ne diyelim yani sonuçta. Hani bunlara takılmamak lazım.